Herkese merhaba, ben Emre. Şimdi diyeceksiniz ki kanal niye boş? Şu yüzden diyeyim, e, kanalda telif hakkıdır, başka tip sorunlardır falan iki üç sıkıntı oldu. Ben de bu yüzden e, başka bir kanala geçmeye karar verdim. E, bu biraz zor oldu. <laughs> Ne bileyim, yeni kanala isim düşün falan. Evet, te- aslında tek zor olan kısım isim düşünmekti. İsim bulmak zor. Neyse, oyuncu herif gibi marjinal bir isimden kopmadım. Daha marjinal bir isme geçtim. Yuvon. Yeni kanalda şu an tek eksiğim sadece şu dört yüz kadarcık abone. Ee, <laughs> onun dışında yeni kanalın Oyuncu Herif'ten çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Yani Oyuncu Herif daha çok böyle bir deneme gibi bir şeydi şu an. Hazır o telifleri de yemişken ne yapıp ne yapmayacağımı gayet güzel anladım. Ciddi ciddi anladım yani. <laughs> Ee, bundan sonra daha kaliteli videolar çekeceğim. Beğenmediğim videoları falan hiç kanalda paylaşmayacağım bile. Eskiden Oyuncu Herif'te ne bileyim orta seviyede olsa da paylaşıyordum yani ama artık bir üst seviyeye çıkmanın da zamanı geldi. Olay zaten para kazanmak değil, eğlenmek. Ama bir iş yapıyorsak da düzgün yapmak lazım. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videonun açıklama kısmında yeni Yuvon kanalının <laughs> linkini bulabilirsiniz. Oraya abone olursanız çok sevinirim.